Selamlar. Bugünkü durağımız Apollo Camp. Şimdi hazırlandık, giyindik ve bu minik canavarla, hatta bu minik canavarlarla yola çıkacağız. Ve Chalong'a, Soi Thai'de gidip Apollo Camp'ta günün ilk antrenmanını yapacağız. Katu'dan yaklaşık on beş dakikalık bir motosiklet mesafesiyle şimdi geldik. Burhan Bey de Seven'dan elektrolitlerimizi alıyor.
Şey yapıyoruz.
Evet, içecekler alındı, takviyeler.
Evet. Elektrolitlerimizi aldık. Ee, susuzluğumuzu engellemek için antrenmanda.
Burada antrenmanlar saat sekizde başlıyor. Yaklaşık bir buçuk saat kadar sürüyor. Bugün Muay Thai antrenmanına katılacağız yine. Antrenmanın ücreti de e, tek giriş için beş yüz baht. Ekipmanınız yoksa bunları da burada kiralıyorlar. yüz bahta kiralıyorlar, iki yüz bahta depozit alıyorlar. Şimdi başlayalım. Antrenmana çok ufak bir gecikmeyle başladık. Önce düz koşuya katıldık. Daha sonra bir takım klasik ısınma hareketleriyle koşuya devam ettik. Ardından birkaç round ip atladık. Bandajlarımızı sardık. Shadow tadında verdikleri teknikleri çalıştık. Sabah güneşi direkt içeri geldiği için salon ekstra sıcak oluyordu. Öğlen derslerinde bu muhtemelen bir sorun olmayacak. İlk olarak bir fake ve peşine diz vurdurdular. Son tekniğin üstüne birkaç teknik daha yaptık ve sonra gölge boksuna geçtik. Eldiven ve tekmelikleri giydik. Bir teknik gösterildi ve eşleşip bunu çalışmaya başladık. Tayland'da round aralarında on şınav çekmek yani taşa yazılı bir kuraldır. Bunu her yerde yaparlar. Yaptırırlar. Bu antrenmanı on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihinde yaptık. Sonra bir teknik daha verdiler.
Eğitmenler genel olarak ilgiliydi. Antrenmanı sıkı takip edip gerekli düzeltmeleri yaptılar. Gayet ilgi alakayı beğendim. Benim partnerim hem başlangıç seviyesi hem de birkaç sakatlığı olduğu için pek keyifli ve yüksek tempo çalışamadım. Biraz benim için şanssızlık oldu. Abiyi de çok zorlamak istemedim. Gerçekten canı yanıyordu çünkü. Yeni bir teknik daha verdiler. Head coach'un İngilizcesi aşırı kötüydü. Anlattıklarını anlamak çok zor oldu. Bence bu çok büyük bir eksi. Bir teknik daha verdiler. Kosovalı abiyle devam ettik. Bir model daha. Abiyle çorbalayarak devam ediyoruz. Salon temizlik açısından da çok başarılıydı. Bu tip büyük salonlar genelde temiz ve ekipmanlar yeni oluyor. Son bir teknik daha verdiler. Bunu abiyle çalışmak bayağı zor oldu. Kasık ağrısından dolayı çok zorlandı. Ardından şınavlarımızı çekip bir pekiştirme ve ufak kaynatma yaptık. Hoca burada tekmelikleri çıkartmamızı söyledi. Çünkü asıl meseleye padwork'e geçiyoruz.
Tayland'da önceki senelerde yaptığımız antrenmanlara göre fark ettiğim bir diğer şey de artık çoğu salonda model genellikle yaptırmıyorlar. Bu yönden Apollo biraz sürpriz oldu. Eşleştirip güzel teknikler verip çalıştırdılar. Antrenmanlar genellikle ısınma, shadow, pad work veya bag work, sparring ve core antrenmanı şeklinde ilerliyor. Eğitmenler de genel olarak iyi pad tutuyor. Ee, iyi pad tutuyorlarsa da e, genelde tadından yenmiyor zaten. Ee, bazıları çok gevşek, bazıları sizi daha çok gazlayan, bazıları da böyle ufak triklerle eğlendiren, öğreten kişiler oluyor. Ben genellikle ciddi ve böyle iyi push eden tarzda olanları seviyorum. Antrenman sonunda da sparring genellikle çoğu yerde yapılıyor. Çok fazla sertliğe izin vermiyorlar. Eğer aktif dövüşmüyorsanız çok da sert sparring yapmanızı önermem. Ayrıca Phuket'e gelip antrenman yapmayı planlayanlar için de olmazsa olmazlardan bir tanesi motosiklet kiralamak. Toplu taşıma pek yaygın değil ve e, kullanışlı olmuyor. Burada da dikkat edilmesini önereceğim bir diğer konu kesinlikle ta- kask takılması. E, ki sıcak yer pek ekipman da giyilmiyor. Fakat çok fazla motosiklet kazası yaşanıyor. Ayrıca polis gördüğü zaman kaskınız yoksa direkt bin baht ceza yazıyor. Bunun dışında da uluslararası ehliyetiniz veya Thai ehliyetiniz yoksa onun için de bin baht ceza yazıyorlar. Burada Türkiye'de uluslararası ehliyet fiyatları bu videoyu hazırladığım dönemde dört bin sekiz yüz lira civarındaydı. Fakat şöyle bir seçenek de olabiliyor. Bir kez ehliyetten dolayı ceza yediğinizde makbuzu saklarsanız bir sonraki çevirmelerde bunu tolere ede-, edebiliyorlar makbuzu gösterdiğinizde. Phuket'te çok fazla çevirme olabiliyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ben Chalong'dan Rawai'ye giderken bir tünel çıkışında yakalanıp ceza yedim. Hem tünele motosikletin girmesi yasakmış hem de ehliyetten dolayı iki bin baht ceza ödemek zorunda kaldım. Pek de acımadılar açıkçası.
Ee, sonuç olarak üç round pad çalıştık ve ardından da üç round sparring yaptık. Sadece düz boks yaptık. Videoda bahsettiğim konular dışında Tayland'a gidip antrenman yapmayı planlıyorsanız ve merak ettiğiniz sorular varsa videonun altında yorumlarda sorabilirsiniz. Bildiğim ve elimden geldiğince e, yardımcı olmaya çalışacağım. En sonunda da bandajlarımızı söküp e, core çalıştırdık. Sonrasında soğunma hareketleri, İstiklal Marşı ve kapanış. Çoğu salonda antrenman sonunda bu şekilde selam verip ayrılıyorsunuz. Şimdi antrenmanımızı bitirdik. Genel olarak gelenler çok başlangıç seviyesi olduğu için aşırı verimli geçti diyemem. Ama hocalar ilgili alakalıydı. Salon da çok temizdi.
Hocaların tek eksiği İngilizceleri iyi değil. Hocaların İngilizceleri çok iyi değil. O yüzden anlaşmak biraz sıkıntı olabiliyor.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. İngilizce.
Genel olarak dersler eee, güzel ama literatür çok iyi değil gibi. Yani ya da anlamadım. Buradaki diğer salonda da yoktu. Mesela günün ilk seansında sparring yok. Yani sparring yapmıyoruz. En son işte
Yaptık biz. Sen niye
İşte onu
siz yaptınız
yapmadın?
diyorum. Bir tek bu yapmadı
da sizde şöyle
Ha,
sparring'i.
eee,
hakikaten ya.
<laughs> Onun için yok diyor.
sadece orada boşta kalanları hani ikinci tura döndüler pette. İkinci turda boşta kalanları sparring'e yönlendirdiler. Öyle sparring oldu. Hani derste bence yoktu açıkçası. Şeyden sonra
Yani.
Ha.
bitirirlerdi.
Ha, evet doğru. Ya biz dayımla üç round sparring yaptık.
Ya biz normalde evet hem hem aa hiç torba yapmadık, evet.
Torba yapmadık burada ilginç şekilde. Dünkü salonda resmen bir saat torba dövmüştük. Bugün torba yapmadan bitiriyoruz.
Hiç torba yapmadık. Burada pad ve sparring yaptık sürekli.
Evet, pad sparring teknik. Abi görüşürüz.
Peki. Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Nice to meet you.
Eyvallah. Evet.
Bir tane de Apollo'dan tişört aldık. yedi yüz bahta. Ben beğendim. Hemen Burhan abim şöyle takdim etsin.
En çok hoşuma gitmedi ama
Evet.
Tişört değil, şey tank top, atlet.
şöyle bir tişört.
Ya bu arada bu bu arada Apollo e, iki bin yirmi dördün Aralık ayının son haftası bir açılışla e, başlıyor.
Açılmıyor neyse işte bu.
Bu senenin Ocak ayı itibariyle de antrenmanlara başlıyor. Yeni bir salon. E, düzgün bir
Belli.
Tiger'la yan yana zaten, hemen şu tarafta Tiger var.
salon. Tiger'la yan yana, evet.
Yan yanalar.
Tiger konseptinde ama daha tabii içerisi tam öğrenciler de olmamış yani yeni açıldığı için herhalde tam oturmadı.
Ama burada biraz
Onun dışında
Boxing daha ağırlıklı mesela.
e, boxing daha ağırlıklı, evet.
aynen Western Boxing daha ağırlıklı gözüküyor. Çok kalabalıktı şey zaten sınıf.
O zaman güzel.
Ama güzel, eğlenceli. Bizim için bol sparring, bol petli bir antrenman oldu.
Evet, güzel oldu.
Evet, güzel oldu. Ben sevdim.
O zaman bir dahaki sefere görüşürüz diyelim. Apollo'dan kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşürüz.
See you guys.